Merhaba, ben İMKB Belde İlkokulu öğretmenlerinden Nurhan Tiley'i. Çocuklar, bugün sizlerle birlikte güzel bir şiir okuyacağız. Ve o şiirle birlikte de bakalım şiirde bize neler soruyor, sorularını birlikte cevaplayacağız. Hazır mısınız? Evet, çocuklar, şiir okurken dikkat etmemiz gereken önemli şeyler var aslında. Yani bu sadece şiir için değil, bütün okuma parçaları için geçerli. Çünkü bütün okuma parçalarının içerisinde ne vardır? Gördüğümüz gibi noktalama işaretleri var. Bu noktalama işaretleri bizim okuma yaparken vurgu ve tonlama yapmamız için konulmuş işaretlerdir. Nefes alıp durabilmemiz için konulmuş işaretlerdir. Şimdi hep birlikte şiirimizi okumaya başlayalım. Trafik ışıkları. Yeşil, kırmızı, sarı. Trafik ışıkları. Hepsinin anlamı var. Öğrenelim bunları. Kırmızı durun demek. Sarı ise hazırlanın. Yeşil ışık yanmayınca karşıya geçme sakın. Uzun sözün kısası. Kurallara uymalı. Sürücüsü, yayası buna saygı duymalı diyoruz. Şiirimizi dinledik mi çocuklar? Evet, şiirimizi dinlediysek sorularımızı çözmeye hazırız demektir. Evet, trafik lambalarında hangi ışıklar vardır? Evet, görüyorum parmakları. Hepiniz şiiri çok dikkatli dinlediğiniz için soruları cevaplamaya hazırsınız. Ama soru cevaplarken çocuklar şuna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Kısa cevap olmamalı. Nedir kısa cevap? Yani yeşil, sarı, kırmızı demeyeceğiz. Ne diyeceğiz? Diyeceğiz ki hemen buradaki boşluğumuza, evet yazım çirkin olursa lütfen siz daha güzelini yazmaya çalışın, olur mu? Çünkü bu kağıt gibi olmuyor. Evet, hemen buraya uzun cevap şeklinde yazıyorum. Ne yazıyorum? Trafik lambalarında ne vardı? Evet, duyuyorum sizi. Trafik lambalarında kırmızı vardı değil mi? Evet. Kırmızı, sarı ve yeşil ışıklar vardır diyoruz ve sorumuzu yanıtlıyoruz. Aferin size. Benden size kocaman bir alkış. Cümlem bittiği için sonuna da hemen ne yapıyorum? Noktamı koyuyorum. Birinci sorum bittiyse hemen ikinci sorumuzu, kırmızı ışıkta ne yapmalıyız? Evet, ne yapıyor babalarımız kırmızı ışıkta? Kırmızı ışıkta hemen durmalıyız. Geldi sesiniz bana. Aferin size. Hemen yazıyoruz. Tekrar ediyorum. Uzun cevap şeklinde yazmalıyız. Kırmızı ışıkta Ne yapmalıymışız? Evet, durmalıyız diyoruz ve cümlemizi tam cümle şeklinde yazıyoruz. Evet, anladık mı? Devam ediyoruz çocuklar. Hangi renkte hazırlanmalıyız? Güzel bir renktir. Hangi renkte hazırlanmalıyız? Evet, duydum ben sizi. Hangi renkte hazırlanmalıyız? Sarı renk geldiği zaman hazır olmalıyız. Sarı renkte hazır olmalıyız. Sizler de yazıyor musunuz? En güzel yazınızla lütfen çocuklar. Evet, sarı renkte hazır olmalıyız dedikten sonra hemen bakıyoruz. Dördüncü sorumuz, kimler kurallara uymalıdır? Acaba unuttuk mu diyoruz? Unutmuş olabiliriz. Hemen şiirimize geri dönüyoruz. Bakıyoruz. Kimler kurallara uymalıdır? Ne diyor burada şiirimizde? Uzun sözün kısası kurallara uymalı. Sürücüsü yayası buna saygı duymalı. Yani hepimiz kurallara uymalıyız, öyle değil mi? O zaman cevap olarak ne yapacağız? Hem sürücüler hem de yayalar kurallara uymalıdır diyeceğiz. O zaman hemen cevabımızı yazıyoruz buraya. Hem sürücüler, evet, çirkin bir hem oldu. Evet. Bazen olabiliyor. Aa diyoruz. Hemen kalemimize geri dönüyoruz. Evet. Hem sürücüler hem de yayalar kurallara uymalıdır diyeceğiz. Yayalar kurallara uymalıdır. Evet. Dördüncü sorumuz da bittiğine göre çocuklar, hangi ışıkta geçmeliyiz? Hangi ışıkta geçmeliyiz? Evet, sesinizi duymak istiyorum. Hangi ışıkta geçmeliyiz? Tabii ki asla diğer ışıklar olmaz. Hangi ışıkta geçmemiz gerekiyor? Yeşil ışık yandığında geçmeliyiz. O zaman hemen buraya yazıyoruz. Yeşil ışık yandığı zaman geçmeliyiz diyoruz. Aferin size.
Yandığı zaman, evet, burada sığmadığı için ne yaptık? Kısa çizgimizi koyduk. Kısa çizgimizi koyup hecemizi böldük ve hemen alt satırdan devam ettik. Aferin size çocuklar. Gerçekten hepiniz demek ki kurallara uyan çocuklarsınız. Bu beni gerçekten mutlu etti. Aferin. Evet, yeni bir parçayla devam etmeye ne dersiniz? Bu da güzel bir okuma parçası. Evet, okuma parçamız görselden de görüyorsunuz değil mi? Okuma parçamızda ne varmış? Bu görsel size bir ipucu verebilir. Ne varmış görselimizde? Bir atımız var. Evet, bir de kurt. Kurtun bakışlarından sanki bir şeyler fark ediyor gibiyiz. Evet, okuma parçasını okurken az önce de söylediğim gibi ne yapmamız gerekiyor? Vurgu ve tonlamaya, noktalama işaretlerine lütfen dikkat ediyoruz. At ile kurt. Okuma parçamızın adı. Atın biri çayırda otlarken uzaktan bir kurdun geldiğini görmüş. Kurdun kendisini yiyeceğini anlayınca yalancıktan topallamaya başlamış. Kurt iyice yaklaşmış. "Ne oldu sana böyle? Niçin topallıyorsun?" diye sormuş. At, "Bir tarladan geçiyordum, ayağıma diken battı. Beni nasıl olsa yiyeceksin. Bari şu dikeni çıkar da ağzını acıtmasın," demiş. Kurt dikeni çıkarmak için atın ayağını kaldırmış. Dikeni aramaya başlamış. Tam o sırada at kurdun ağzına bir çifte vurmuş. Kurdun dişlerini döküvermiş. At arkasına bakmadan oradan uzaklaşmış. Ağzı burnu kan içinde atın gidişini seyreden kurt, "Oh olsun bana, kasaplık dururken doktorluk benim neyime?" demiş. Güzel miydi çocuklar parça? Evet, at kendini yenmekten kurtarmış sanki. Evet, okuma parçamızı okuduğumuza göre isterseniz siz durdurup sessiz bir okumada yapabilirsiniz tabii ki. Şimdi sorularımıza geçebiliriz. Evet, sorumuzun birincisinde diyor ki, at çayırda otlarken kimin geldiğini görmüş. Evet, şöyle bir okuma parçasına hemen bir dönelim. Kimin kelimesinin altının çizildiğini görüyorsunuz değil mi çocuklar? Kimin kelimesini ne yapmışız? Özellikle altını çizmişiz. At çayırda otlarken kimin geldiğini görmüş. Hemen bakıyoruz.
Bakalım hemen. Evet, at bir çayırda otlarken uzaktan bir kurdun geldiğini görmüş. O zaman bizim sorumuzun cevabı bu cümlede mi acaba? Evet, altını hemen çiziyorum. Sorduğumuz sorumuzun cevabı bu cümlede. At kimi görmüş? At kurdu görmüş. Öyleyse hemen cevap kısmına yazıyoruz. Ama az önce de dediğim gibi kesinlikle kısa cevap şeklinde yazmıyoruz. Ne yapıyoruz hemen? Diyoruz ki, hemen sayfamızı şöyle biraz kaydırıyoruz. Hemen diyoruz ki at, evet, çayırda, kısa cevap kesinlikle olmayacak. Çayırda otlarken, neden kısa cevap olmayacak biliyor musunuz çocuklar? İfademiz yarım kalmasın. Düşün, insanlar sizinle konuşuyor ve sadece size evet, hayır ya da hmm diye söyleniyor. Hoşunuza gider mi? Karşılıklı konuşmalarda bile hiç hoş bir ifade olmaz. O yüzden mutlaka soruları cevaplarken de, okuma anlama sorularını cevaplarken de ne yapmalıyız? Uzun cevaplar şeklinde vermeliyiz. Evet, at çayırda otlarken kurdu görmüş şeklinde hemen cevabımızı yazıp cümlemizde bittiği için sonuna noktamızı koyuyoruz. Evet, hemen ikinci sorumuza geçiyoruz. Sizler de yazdıysanız tabii ki. At kurdun kendisini yiyeceğini anlayınca ne yapmış? Hemen okuma parçasına geri dönelim. Birlikte dönelim. Soruyu tekrar hatırlayalım. At kurdun kendisini yiyeceğini anlayınca ne yapmış? Çocuklar, bütün soruların cevabı okuma parçasının içindedir. Evet, hemen cevabımızı parçanın içerisinde buluyoruz. Kurdun kendisini yiyeceğini anlayınca yalancıktan topallamaya başlamış. Bulduk mu cevabı? Altını çizdik mi? Evet, o zaman cevabımıza hemen geri dönüyoruz. At kurdun kendisini yiyeceğini anlayınca ne yapmış? At kurdun kendisini yiyeceğini anlayınca topallamaya başlamış şeklinde uzun cevabımızı yazıyoruz. Evet, at kurdun kendisini yiyeceğini Anlayınca, evet, hecem bitti. Ne yaptım? Kesme hemen kısa çizgiyle alt satıra geçtim. Anlayınca topallamaya başlamış. Yalancıktan topallıyor değil mi? Kendini kurtarmaya çalışıyor. Topallamaya başlamış. Cümlemizi bitirdik. Cümlemiz bitince biten cümlelerin sonuna ne konulur? Tabii ki noktamızı koyuyoruz ve hemen üçüncü sorumuza birlikte geçiyoruz. Sizler de okuyorsunuz tabii ki soruyu. Atın ayağına nerede diken batmış? Hemen okuma parçasına geri dönüyoruz. Aklımızda olabilir ama biz yine de emin oluyoruz. Evet, nerede diken batmış? Bir tarladan geçiyordum, ayağıma diken battı. O zaman atın ayağına diken nerede batmış? Bir tarlada batmış diyoruz. O zaman hemen buraya neredenin cevabını yazıyoruz. Atın ayağına bir tarlada diken batmış diyoruz. Cümlemiz bitti mi? Evet. Hemen noktamızı koyuyoruz. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Dördüncü sorumuz. Kurt atın ayağını niçin kaldırmış? Evet, burada hemen dikkat ediyoruz. Niçinin altını çizmişiz. Kurt atın ayağını niçin kaldırmış? Hemen metnimize, okuma parçamıza geri dönüyoruz. Kurt dikeni çıkarmak için atın ayağını kaldırmış. Cevabımızı okuma parçasından bulduk mu çocuklar? Evet. O zaman hemen soru kısmına cevaplayabiliriz. Kurt dikeni çıkarmak için atın ayağını kaldırmış diyoruz. Hemen yine uzun cevabımızla kurt atın ayağını, evet, duyuyorum sizi. Devam edin bakalım. Ayağını, dikeni çıkarmak için kaldırmış.
Aferin size çocuklar. Benden size kocaman bir yıldız. Evet. Son sorumuza bakıyoruz hemen. At kurdun neresine çifte vurmuş? Çifte nedir çocuklar? Tekme değil mi? Evet, duydum sizi. At kurda tekme atmış. Bakalım at kurdun neresine tekme atmış? Hemen okuma parçamıza geri dönüyoruz. Diken aramaya başlamış. Tam o sırada at kurdun ağzına bir çifte vurmuş. Evet, cevabı bulduk mu çocuklar? Bulduğum cevabın altını hemen çiziyorum. Ve hemen sorumun cevabını yazmaya geçiyorum. Neymiş? At kurdun ağzına bir çifte vurmuş. Hemen cevaplar kısmına geçiyorum. At kurdun ağzına çifte vurmuş. Evet, sorularımızı cevapladık. Sorularımızı cevapladık, kontrollerimizi yaptık. Okuma parçası keyifli bir okuma parçasıydı bence. Eğlendik mi? Evet, ben eğlendim. Evet. Türkçe dersinde sizlerle birlikteydik bugün çocuklar. Bir başka derste buluşmak dileğiyle. Lütfen bol bol kitap okumayı unutmayalım. Hepinize iyi günler.